Değerli arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın değerli arkadaşlar. Evet. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sizleri çok uygun fiyatlı iki artı bir daire tanıtacağım değerli izleyenlerim. Dairemiz yüz yirmi metrekare ikinci kat. Binamızın dışından hep birlikte izliyoruz. Oldukça fiyatı uygun. Evet, oldukça fiyatı uygun. Dairemiz ön cephe, mükemmel ötesinde bir daire değerli izleyenlerim. Evet, apartmanımızı dışarıdan gördük. iki artı bir ayrı mutfak, yüz yirmi metrekare, ön cephe, ikinci kat. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Fiyatını söyleyeceğim. Evet. Burası küçük site halinde bir yer değerli izleyenlerim. Görmüş olduğumuz gibi buralar sitenin kırk T L aidatı var. Evet. Yolu yapılmış, taşı döşenmiş, yeşillikler alan içerisinde, meyve bahçelerin içerisinde oturmak isteyen dostlarıma, izleyicilerime sizleri bir Aydınlı olarak tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, beni izlemeye devam edin. Mahalle içerisinde bir dairemiz. Evet değerli izleyenlerim. Burası bahçe alanımız, sağımız, solumuz yine bahçe alanımız. Mükemmelin ötesinde bir daire değerli izleyenlerim. Apartmanımızı hep beraber giriş yapıyoruz. Evet, önü ne güzel çiçeklerle güzelleştirilmiş. Evet, apartmanımızı girdik değerli izleyenlerim. Beni izlemeye devam edin. Evet, koridorları oldukça geniş. Hep birlikte yukarı çıkacağız değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim. Devam ediyoruz. Evet, burası ikinci kat değerli izleyenlerim. Evet, bu köşe dairemiz. Önü açık. Yeşil bir manzara, doğa manzara isteyenler için on numara bir daire değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar. Hep birlikte dairemize giriş yaptık. Uzun ve büyük bir koridor değerli arkadaşlar. Bu dairemizin içerisinde terası çıkmak için ayrıca dubleks şeklinde bir merdiven var. Dilerseniz üstüne iki oda yapabilirsiniz. Kendinize ait teras yapabilirsiniz. İşte ara holden yukarı çıkan Bir dubleks merdiveni değerli izleyenlerim. Şu anda burası iki artı bir ayrı mutfak olan bir dairemiz değerli arkadaşlar. İşte fiyatı oldukça uygun değerli arkadaşlar. Evet, çok çok uygun. Bu fiyatlara daire bu bölgelerde kesinlikle yok. Evet, şimdi buradan çelik kapımızdan giriş yaptık değerli arkadaşlar. Solumuzda banyo, tuvaletimiz mevcut. Oldukça banyomuz geniş. Duşa kabinimiz yok değerli arkadaşlar. Duşa kabini kurma yeri oldukça yeterli ve kullanışlı. Evet. Lavabosu oldukça büyük ve kullanışlı. Aynası, Hilton banyo dediğimiz tuvaleti. Ayrıca değerli arkadaşlar iki ayrı tuvalet var. Hemen peşinden diğer W C'mizi göstereyim. İki ayrı W C'ye sahip değerli arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabileceğimiz iki ayrı W C, bir banyo. Evet, görüntülü diyafonumuz. Değerli izleyenlerim, sizleri yormadan, sıkmadan bu ucuz dairemizin fiyatını söylüyorum. Kocaman mutfak. Evet, fiyatını söyleyeyim değerli arkadaşlar. Dairemiz sıfır. Hiç kullanılmadı. Bir yaşında bir binamız hiç kullanılmadı. Ama alım satım yapıldı bak. sıfır altmış dokuz kredi uygun değil. Kimse sıfır altmış dokuz kredi için aramasın. Alım satım yapıldı, hiç kullanılmadı değerli izleyenlerim. Burası da önüne kardeşimiz şey yapmış. Evet. Bir M D F koymuş boşta olan. Evet. Kabinimiz, buzdolabı kabinimiz kocaman bir mutfağımız devasal değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, fiyatı bir milyon iki yüz bin T L. Evet, fiyatı bir milyon iki yüz bin T L. İşte değerli arkadaşlar, manzara burada. Doğa burada. Samimi söylüyorum, ben aynı zamanda Didim'de de ikametgah eden birisiyim Aydın olarak. Vallahi Didim'e göre burada hayat o kadar kolay ki, yaşamak o kadar uygun. İnanılmaz derece bak. Bütün samimiyetimi söylüyorum. Bak yeşil alan değerli arkadaşlar.
Şu doğaya bakar mısınız? O kadar güzel, mükemmel. Burada yaşamak çok kolay değerli arkadaşlar. Çok ucuz. Bir ekmek simit burada dört lira değerli arkadaşlar. Bir marul, soğan, samimi söylüyorum dört lira beş lira. Ispanak arkadaşlar dört lira beş lira. Evet. O kadar ucuz, o kadar burada yaşamak kolay. Arkadaşlar dedim de etin kilosu iki yüz seksen bin T L kuşbaşı. Samimi söylüyorum burada iki yüz lira kuşbaşın kilosu. Etten bahsediyorum. Yani demek istediğim burada daire alın. Havası mükemmel. Doğa içerisinde yaşamak isteyen dostlarıma, izleyicilerime, müşterilerime ben böyle arada sürpriz çekimler yaparım. Arkadaşlar burası balkon. Bakar mısınız? O kadar güzel. Şu doğaya bakın. Kocaman balkon. Mükemmel ötesinde ya değerli arkadaşlar. Şu manzaraya bakar mısınız değerli arkadaşlar? Burası villalar bölgesi değerli arkadaşlar. Dağın başına bir yer asla değil. Şu manzaraya bakın. Manzarası eder bir milyon iki yüz bin T L. Biz bir milyon iki yüz bin T L Didim'den Kuşadası'ndan bir artı bir asla alamayız. yüz yirmi metrekare sıfır hiç kullanılmayan bir iki artı bir satıyorum. bir milyon iki yüz bin T L pazarlığımızda var değerli izleyenlerim. Pazarlığımızda mevcut. Burası otuz beş metrekare bir salon. İsterseniz soba bacası mevcut. Gayet kullanışlı. Harika. Güzeli güzel. Değerli arkadaşlar tavanlarını görün. Mükemmel. Binamız komple dolu. Oturan insanlar var. Yarım bir yer değil. Evet, bu odayı tanımıştık sanırım galiba. Evet, mutfağı tanımıştık. Burada bir odaya kaçırdık arada. O da çok olunca. Evet, en ufak odası bu değerli, değerli arkadaşlar. Bir oturma odası gibi var. En ufak odasından bahsediyorum. Bakın kolon kireçleri o kadar kalın. Bak odanın içerisine girmiş kare şeklinde.
Sağlam yapı. Yerden ısıtma sistemleri döşeli. Evet değerli izleyenlerim. Beni takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlara abone olmalarını rica ediyorum. Sizin menfaatiniz abone olmanız. Biz arsa, tarla, daire ne çekim yapar isek siz bunu görme şansınız yüzde yüz. Evet, alt açıklamayı okumak isteyen değerli izleyenlerim, bizim yazmış olduğumuz videonun alt yazısına tıkladığınız zaman alt açıklamaları çıkar. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Evet, beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Bir saygı çerçevesi içerisinde. Biz Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, esen kalın değerli izleyenlerim.